Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte A harfinin yazımını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi herkes elini havaya kaldırsın bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Burada küçük bir arıcık var. Vız diye tam şu noktaya konuyor. Ve bu noktadan bir yuvarlak çiziyor. Sonra ise arı aşağıya doğru inmeye başlıyor. A! Bir A harfi oluşturuyor. Hadi bakalım tekrar arıcıya yardımcı olalım. Arıcık buraya konuyor. Yuvarlak çiziyor. Ve aşağı iniyor. A harfi oluşturuyor. Tekrar arıcıya yardımcı olalım. Bir yuvarlak çiziyor. Aşağı doğru süzülüyor. A. Aferin size. Çok güzel yaptınız. Şimdi bir kere de masalarınızda deneyelim bakalım. Arıcık yuvarlak çiziyor. Aşağı doğru iniyor. Arıcık yuvarlak çiziyor. Aşağı doğru iniyor. Aferin size. Harikaydınız. Evet, şimdi hazırsanız A harfini yazmaya başlayacağız. Burada bir tane minik bir kedi görüyorum. Kedinin kafası ve gövdesi bir çerçeve içerisine oturtulmuş. Kuyruğu ise aşağıda sallanmakta. Bakıyorum, A harfi nereye oturtulmuş? Aa, kedinin gövdesinde, tam da renkli olan yere. Hazırsanız havada ve masada yazdığımız şekilde A harfini yazmaya başlıyoruz. Evet, kalemlerimizi hazırlayalım. Şimdi yazıyoruz. A A A A A A A A A. Hadi bakalım. Bir iki tane daha yapalım. Yine kedicimin gövdesine yazacağım. A A A A. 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 Aferin size. A harfinin yazımını başarıyla tamamladınız. Şimdi ise bir dikkat ettiğiniz bir şey olmalı. Bakalım A harfinin hepsinin arasına boşluk bıraktım. Eğer ben boşluk bırakmazsam karma karışık bir görüntü ortaya çıkar. Mecburen boşluk bırakmam gerekir. Hem bu şekilde yazılarım daha güzel görünür, kelimelerim, cümlelerim, harflerim birbirine karışmamış olur. Aferin çocuklar. Sizler de boşluk bırakarak yazmaya devam edin. Haydi bakalım. Evet, küçük A'nın yazımını öğrendiğimize göre geldik şimdi büyük A'nın yazımına. Minik ayıcığımız da bizim yanımızda bize arkadaşlık etsin. Hadi bakalım. Büyük A'nın etrafında gördüğünüz gibi bir, iki ve üç sayıları var. Ben yine e, ister masanızda yapın, ister havada yapın. Nerede yapmak istersiniz siz bilirsiniz. Başlıyorum birinciden noktadan. bir, iki, üç. A. Tekrar ediyorum. Haydi bakalım. bir, iki, üç. A. Haydi bakalım. Hep birlikte tekrar. bir, iki, üç. Aferin size. Son bir kere daha yapalım. bir, iki, üç. Bence öğrendiniz. Şimdi yazmaya başlayabiliriz. Aa, küçük kedicik yine bize bakıyor. Hadi bakalım büyük A'yı bize gösterilen şekilde nerelere yazmışlar? Bakıyorum kedinin kafası ve gövdesinde büyük A kadar yer var. Bakalım büyük A'yı buraya yazmış. Şimdi biraz önce yazdığımız gibi biz de bir tekrar yazalım. bir, iki. Yalnız dikkat etmem gereken bir şey var. A'yı yazacakken tam çizgisini şu gördüğünüz çizginin üzerine yazacağım. üç. Tekrar yazalım. bir, iki, üç. Tam üzerine yazıyorum. bir, iki, üç. Tam üzerine. bir, iki, üç. A.
A. A. A. Hadi bir tane daha yapalım. A. A. Aferin size. Bu kadar kolay. Haydi bakalım. Siz biraz daha tekrar yapın. Şimdi de karşımızda sapsarı bir ayva var. Ayva mı? Aa, yoksa armut mu? Bilemedim. Sizce ne olabilir? Bir düşünün bakalım. Ben siz düşünürken yan tarafta bir küçük A görüyorum. Bir de büyük A görüyorum. Ve bunların yan yana yazılmış hallerini görüyorum. Yine kediciğim burada. Küçük A kedicinin gövdesindeyken büyük A'yı öğrenmiştim ki baş ve gövdesi şeklinde. Yine birbirlerine karışmaması adına aralarda boşluk bırakıyorum. Şimdi kılavuzlu şekilde A'nın üzerinden yine geçiyorum. A, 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 A. Biraz önce küçük ve büyük A'yı yan yana birlikte yazmıştık. Şimdi neler öğrendik bir tekrar edelim bakalım. Ne yaptık? Önce küçük A'yı öğrendik. Küçük A nerede yer alıyordu? Kediciğin gövdesinde. Yani renkli kısma sığdırıyordum. Ne aşağı indiriyordum ne de yukarı. Daha sonra ne öğrendik? Bakıyoruz. Büyük A. Büyük A'da ne yapıyorduk? Tam kediciğin kafası ve gövdesinin olduğu alana sığdırıyorduk. Yani çerçevenin arasına girmesi gerekiyordu. Gördüğünüz gibi bakın çerçevenin arasında hepsini aşağıdalar ne de dışarıya taşmış bir şekildeler. Bakıyoruz. Büyük A nasıl yazılıyordu? Tekrar edelim. Evet. Hadi bir kere daha yapalım. Süpersiniz. Büyük A'yı da öğrendiniz ve başka ne öğrenmiştik? Bir de ona bakalım. Evet. Büyük A ve küçük A'nın yazımını yan yana öğrenmiştik. Şimdi tebrik ediyorum hepinizi. Artık A'nın yazımını öğrendiniz. Kocaman bir aferini de hak ettiniz. Aferin çocuklar.